Gençler hepinize merhaba. Bu videoda bir gölge oyunu olan Karagöz'ü ele alacağız. Karagöz'ü biliyorsunuz sadece ders olarak değil, genel kültür olarak da bilmelisiniz. Çünkü Karagöz oyununun kültürümüzde de önemli bir yeri vardır. Uzatmadan başlayalım dersimize. Gençler, Karagöz oyununun nerede, ne zaman ortaya çıktığını bilmiyoruz. Çeşitli rivayetler var bu konuyla ilgili. Kimileri önce Çinlilerde görüldüğünü, daha sonra Moğollara, Moğollardan da Orta Asya Türklerine geldiğini iddia ediyor. Kimileri de Mısır'daki hareketsiz gölge oyunlarının geliştirilip bu hale geldiğini ileri sürmüş. Ama bütün bunlar önemli değil çünkü kesin bir bilgi yok bu konuda. Yani kesin olarak bu şudur diyemiyoruz. Yalnız bizde Evliya Çelebi kaynaklı ve yaygınlaşmış olan şöyle bir rivayet var. İşte asıl adı Bali Çelebi olan Karagöz, Selçuklu Türklerinden demircilikle uğraşan biridir. Bursa şehrini Türkler alınca Bali Çelebi Bursa'ya yerleşiyor ve burada çalışmaya başlıyor gençler. Bu sırada Padişah Sultan Orhan Bursa'da bir cami yaptırmaya karar veriyor. Bu yüzden ülkenin dört bir yanından ustalar getiriliyor Bursa'ya. İşte Bali Çelebi yani Karagöz demirci ustası olarak bu inşaatta görev alıyor. Bu sırada inşaatta ustabaşı olan Hacı İvaz yani Hacivat ile tanışıyor. İkisi arasında zamanla güzel bir dostluk meydana geliyor ve sürekli çalışırken birbirleriyle şakalaşmaya başlıyorlar. Tabii bu şakalaşmalar o kadar içten ve komik ki işçiler işlerini bırakıp onları izlemeye başlıyorlar. Haliyle caminin yapım süresi de uzuyor. Padişah bunu öğrenince çok sinirleniyor ve ikisinin başlarını vurdurarak onları cezalandırıyor. Daha sonra Hacivat ile Karagöz'ün aslında suçlu olmadıkları, sadece kendi aralarında şakalaştıkları anlaşılınca padişah bu duruma çok üzülüyor. Sonra Şeyh Küşteri adında bir adam da padişahın bu üzüntüsünü hafifletmek için Karagöz'le Hacivat'ın şeklini deri üstüne çiziyor. Ve bu tasvirleri perde arkasında oynatıp onların hatıralarını yaşatıyor. İşte Karagöz oyununun buradan ortaya çıktığı ve halk arasında bu şekilde ilerlediği öne sürülüyor. Tabii bunlar da bir rivayet. Gelelim esas konuya. Peki Karagöz oyunu nasıl oynanıyor? Yani teknik özellikleri nedir bu oyunun? Bakalım birlikte. Karagöz oyununun canlı oyuncularla oynanmadığını, bir gölge oyunu olduğunu unutmayın gençler. Çerçeveye gerili bir bez ya da patiska arkasında ve bir ışık kaynağı önünde oynatılıyor.
Bu beyaz perdeye ayna adı veriliyor. Perdenin çevresi de arkasındaki görevliler görünmesin diye kalın bezlerle örtülüyor. Oyunun bir sahne tarafı, bir de iç tarafı var gençler. Sahne kısmında sadece tasvirler görünüyor. İç tarafta, yani perdenin arkasında tahtadan bir raf bulunuyor. Bu rafa peş tahtası ya da destgah adı veriliyor. Peş tahtasının üzerine oyunda kullanılan araç gereçler diziliyor. Mesela zil, tef, düdük ya da nareke. Hep bunlar sırasıyla peş tahtası üzerine diziliyor. Arkadan da kandil, ampul ya da mum gibi ışık kaynağıyla da gölgelerin perde üzerine düşmesi sağlanıyor. İşte perde üzerinde gösterilen bu görüntülerin her birine tasvir adı veriliyor gençler. Hatta o kadar özenli yapılıyor ki bu iş. Mesela nevregan denen özel bir bıçak kullanılıyor. Tabii bu tasvirler hareket edebilsin diye parça parça kesiliyor. Daha sonra bunlar iplerle birbirlerine bağlanıp en sonunda da çiğni mürekkebi ya da kök boya ile boyanıyor. Sopa takma yerleri de açılınca tasvirler oyuna hazır hale geliyor gençler. Peki kimler oynuyor bu Karagöz oyununda? Şimdi de onları bir yakından tanıyalım. Karşımızda Karagöz, yani demirci olan. Karagöz iyi niyetli, saf, içten, neşeli, kaba ama açık sözlü birisi. Genel olarak oyunda halkı temsil ediyor gençler. Hatta bazı kaynaklarda patavatsız olarak da görürsünüz. O da doğrudur. Hacivat da oldukça yaşlı, akıllı, terbiyeli, eski kültürü iyi bilen ya da işte bilmiş gibi geçinen, kibar, görgü kurallarına hakim, zeki ve aynı zamanda içten pazarlıklı biridir. Ve oyunda kent adamını temsil ediyor. Tabii Hacivat'ın yarı aydın olduğunu da unutmayın gençler. Başka oyuncularımız da var tabii ki. Mesela Çelebi, zengin, mirasyedi, çapkın ve nazik bir tip olarak karşımıza çıkıyor. Zenne oyundaki kadınlardır. Bebe Ruhi yaşça büyük, kısa boylu, ağzı bozuk biridir. Tuzsuz Deli Bekir sarhoş, kabadayı, kaba bir insandır. Himmet sırtında baltası olan iri, kaba biridir. Matiz sarhoş gezen belalı bir tiptir oyunda. Tiryaki de laf ebesi, tembel biri olarak karşımıza çıkıyor. Tabii oyunda her kesimi temsil eden kişilerimiz de var. Mesela Zeybek, Efe, Yahudi, Azeri, Acem, Arap. Bunların her biri kendi tip özelliklerini gösteren kişiler. Karagöz oyununun bölümlerine baktığımızda dört bölüm olduğunu görüyoruz.
Birincisi mukaddime, giriş ya da prolog. İkincisi muhavere, diğer adı söyleşme. Üçüncüsü fasıl ve dördüncüsü bitiştir gençler. Mukaddime oyunun başlangıcıdır.
Aman efendim aman aman.
Göstermelik denilen tasvirler sergilenir en başta. Daha sonra nareke çalınır.
Yar bana bir efkar.
Perdenin sol tarafından ilk önce Hacivat semayı okuyarak gelir. Of hay hak diyerek perde gazeline başlar. Daha sonra sahneye Karagöz gelir. Muhavere yani söyleşme bölümünde Hacivat'la Karagöz karşılıklı konuşur. Burada tabi birbirleriyle konuşup atışırlar ya da birbirlerine bilmece söylerler. Fasıl bölümü asıl oyunun oynandığı bölümdür. Bu bölümde diğer tipler sahneye gelir ve oyuna dahil olurlar. Bakın burayı unutmayın. Diğer tipler bu bölümde sahneye geliyor. Bitiş bölümü de kısadır gençler.
Yıktık perdeyi eyledik viran, koşup sahibine haber verelim hemen.
Diyerek oyunun bittiğini izleyicilere duyurur. Ve daha sonra sürçülisan ettiysek affora diyerek oyunu tamamen bitirirler gençler. Gelelim Karagöz'le ilgili önemli bilgilere. Bakın burası size soru çözdürür. O yüzden dikkatinizi buraya verin. Gençler, Karagöz doğaçlama bir oyundur. Yani yazılı bir metni yoktur. Bir diğer adı da Tülat'tır bunun, unutmayın. Evliya Çelebi de seyahatnamesinde Karagöz oyunuyla ilgili detaylı bilgiler veriyor. Biz de zaten oyunla ilgili pek çok bilgiyi buradan öğreniyoruz. Gençler, bir diğer önemli bilgi de bu oyunun gösterildiği meydana Şeyh Küşteri Meydanı ya da Hayal Perdesi adı veriliyor. Hatırlayın ne demiştik ilk? Karagöz'le Hacivat'ın ilk defa tasvirini yapan kişi de oydu. Bu yüzden Karagöz oyununun piri olarak biliniyor kendisi. Oyunda gülmece, nükteler, cinaslar, çoğunlukla yanlış anlamalar ön planda. Mesela genellikle Hacivat bir söz söylüyor. Karagöz de çoğu zaman söylenenin tam tersini anlıyor. Oyun da bu şekilde ilerliyor gençler. Tabii baktığınızda Türk gölge oyunlarına çadır hayal, zıllı hayal ya da hayali zıl yani gölge hayaller de demişler. Bu şekilde de adlandırılmış ama en yaygın biçimi günümüzde de kullanılan Hacivat ile Karagöz ve gölge oyunu olmuştur. Bilinen aşağı yukarı otuz kadar oyunu var gençler. Bu oyunların eskilerine Kâr-ı Kadim, yenilerine de Nevi İcat demişler. Tabii bu oyunlar kurallarıyla birlikte ancak on yedinci yüzyılda kesin biçimini almış.
Oyunlar genellikle düğün, sünnet, bayram gibi özel günlerde, özellikle Ramazan aylarında düzenli olarak oynanmıştır. Çok da önemli değil ama bu arada bunu da hatırlatayım. Tasvirler önceleri deriden yapılıyorken daha sonra yurt dışından getirilen Alikurna adı verilen özel bir kağıtla yapılmaya başlanmış. Gelelim oyunun görevli kişilerine. Bakın burası da önemli. Her biri soru değeri olan çok önemli bilgiler. Görevli kişilerden ilki hayali. Hayalbaz da deniliyor, karagözcü de deniliyor. Karagöz oyununu seslendiren, tasvirleri hareket ettiren, espri ve taklit yapan kişidir hayali. Hayali ne kadar yetenekliyse oyun da o kadar komik oluyor gençler. Çırak var, diğer adı yardımcı. Çırak önceden gelip perdeyi hazırlıyor, oyunun eşyalarını düzenliyor. Hayalinin yaptığı şeyleri öğrenip hayali olmak için yetişiyor gençler. Sandıkkar da çırağın yardımcısı, işte geliyor oyun takımlarını bulunduğu sandıktan çıkarıp yerleştiriyor. Sopaları tasvirlere geçiriyor, tasvirleri temizliyor. Yani her şeyin eksiksiz olmasını sağlıyor. Yardak, oyundaki şarkı ve türküleri söyleyen, Dayzeren de tef ve zili çalan kişi olarak karşımıza çıkıyor. Gençler, Karagöz'le ilgili bilmeniz gerekenler bu kadardı. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.